Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Aslı Güven, e, kimya yüksek mühendisiyim. E, firmanın Ar Ge departmanından sorumluyum. Aynı zamanda da şirket e, ortağıyım. E, firmamız ülkemiz ve yurt dışında yaklaşık yetmiş ülkeye ihracat yapıyor. Bitki besleme ürünleri üretiyoruz. E, bütün ürünlerimiz e, İzmir'de e, ambalajlama, paketleme yapılıp gerek ülkemize gerek de yurt dışına gönderiliyor. Nanoteknoloji ürünleri e, geliştiriyoruz ve üretiyoruz. Bunları da e, şu anda Growtech Tarım Fuarı'nda sergilemekten çok mutluyuz.
Ee, Aslı Hanım, neredeyse fuarın en güzel standı size ait. Tasarım kimin?
Tasarım her şey kendimize ait ama biz bu fuarı önemsiyoruz ve gerçekten ülkemize çok büyük katkı sağladığını düşünüyoruz. O yüzden de biz de ne derece katkıda bulunabilirsek onun için çalışıyoruz, çabalıyoruz ve en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Harika. Peki fuarla ilgili izlenimleriniz nelerdir? Katılımcılar yerli mi, yabancı mı veya e, oranlarsak e, en çok e, yerliler mi katılıyor, yerli halktan mı katılıyor?
Evet.
Yoksa yabancı müşterilerimiz, yabancı ziyaretçilerimiz mi daha ağırlıkta?
Evet. E, fuar aslında her yıl çok iyi geçiyor bence. Ben gerçekten e, Growtech Tarım Fuarı'nı, organizasyonunu yürekten tebrik ediyorum. Bu yıl da yine çok iyi. Katılımcı sayılarına baktığımızda daha çok bana göre yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beş yabancı katılımcı, yerli katılımcılar buna oranla biraz daha düşük. E, tabii ki bu ülkemizi çok iyi e, gösterdiği için ben gerçekten mutluyum ve herkes de bundan büyük keyif alıyor. Şu anda Avrupa'da bile bu şekilde organizasyon olduğunu düşünmüyorum. Yani biz çok yakından takip ediyoruz birçok fuarı, organizasyonları. Bence Growtech Tarım Fuarı şu anda dünyada en iyi konumda.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi fuarlar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz biz de. Ee, umarım önümüzdeki yıllarda yine aynı heyecanla, mutlulukla, sevinçle devam ederiz. Biz yine en iyi şekilde katılmaya çalışacağız. Herkesi de fuara davet ediyoruz, bekliyoruz.